2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Ayı kapsamında Aksu Haber olarak Kahramanmaraşlı vatandaşlara otizm nedir diye sorduk. Verilen yanıtlar toplumda otizme dair farkındalığın yetersiz olduğunu gözler önüne serdi. Mikrofon uzattığımız birçok kişi otizmin ne olduğunu bilmediğini açıkça dile getirdi. Bu tablo karşısında konunun uzmanına kulak verdik.
Otizmin ne olduğunu biliyor musunuz?
Ya otizm olarak hani kilolu olarak biliyorum ben.
Yok, pek fazla bilgim yok benim de aslında.
Vatandaşlar o konuda otizm olarak çocuklarda genelde oluyor. O şekilde biliyoruz.
Sizin bilginiz yok otizm.
Çok fazla değil maalesef.
Şimdi yanımızda özel eğitim uzmanı Emine Hanım var. Emine Hanım o zaman bizleri biraz otizmle ilgili bilgilendirsin.
Otizm, yaşamın ilk 3 yılından itibaren ortaya çıkan, akranlarıyla iletişimde zorluk yaşayan çocuklarda görülen nörogelişimsel bir bozukluktur. Siz az önce dediniz ya hani çocuklarda, bir tek çocuklarda değil, her yaş grubunda ortaya çıkabilir. Ama bizim için önemli olan yaşamın ilk 3 yılından itibaren ortaya çıkmasıdır. Şöyle broşürü vereyim. Ali 183'ten arayarak daha detaylı bilgiler alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çevrenizde var mı otizmli bir tanıdığınız?
Yok, o yüzden aslında biraz da bilinçsiz kaldık galiba.
Yani halkımızı bilinçlendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel bir programınız. Bu şekilde insanları birleştirmek daha güzel, daha memnun edici bizi.
Peki bilinçlendirmek adına, halkı bilinçlendirmek adına sizce neler yapılabilir?
Ya nasıl kütüphane, sosyal hizmetler misal o tarzlarda halkı teşvik edebilirler. Belediyemiz olsun, sosyal hizmetlerimiz olsun teşvik edebilirler halkımızı.
Üç aşağı beş yukarı biliyorum.
Neler biliyorsunuz?
Ya bir rahatsızlık olduğunu, bir motor geriliği olduğunu beyindeki biliyorum yani bu kadar. Arkadaşlarım çocuklarından var.
Ne gibi zorluklar yaşıyorlar, nelere şahit oluyorsunuz?
Yani çocukların içeride dışlanması falan oluyor çocuk çevresinde. Zorlanıyorlar yani.
Peki halkın bu konuda bilinçlenmesi adına neler yapılabilir?
Neler yapılabilir? Yani sosyal medya üzerinden yapılabilir. Başka ne yapılabilir ki? Televizyon üzerinden, sosyal medya üzerinden bilgilendirilebilir. Okulda öğrenciler bilgilendirilebilir çocukların ayrıştırılmaması için. Onun bir rahatsızlık olduğunu, bir hastalık olduğunu diğer çocuklara öğretilip okul içinde, sınıf içinde ayrıştırılmaması gerekiyor. Bunlar yapılabilir.
Evet, nasıl söyleyeyim? Engelli değil de zekası fazla olup da IQ'su fazla ama şey oluyor herhalde.
Kromozom bozukluğu.
Çevrenizde var mı otizmli bir tanıdığınız?
Evet, var. Komşumun kızı var.
Peki
Çok hareketli, yerinde duramıyor. İşte gezmek istiyor, eğlenmek istiyor. Kadın zor zapt ediyor. Öyle. Allah yardımcılar olsun.
tedavisi, tanısı hakkında bilgileriniz var mı?
Herhangi bir bilgim yok.
Yanımızda şu an bizim özel eğitim uzmanı Emine Hanım var. Biraz bilgilendirsin isterseniz sizleri.
Sizin dediğiniz kromozom bozukluğu 47 olan o Down sendromlular için geçerli. Şimdi 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Ayı bazında kutluyoruz bugünü. Şöyle söyleyebilirim, nörogelişimsel yaygın bir bozukluk. Yani kromozom sayısıyla alakalı değil de dediğiniz gibi hem zekası yüksek olup hem aynı zamanda düşük olabiliyor. Bir hastalık değil, bir farkındalık olarak kutluyoruz biz bugünü. Akranlarından çok fazla hareketli de olabilir, akranlarına nazaran daha hareketsiz de olabilir. Genelde göz kontağı kurmada, iletişimde, sosyal uyumda ve akranlarıyla iletişimde zorluk yaşarlar. Benim aktaracaklarım bu kadar.
Teşekkür ederiz. Genelde halk bu konularda pek bilgili olmuyor. Bilgilendirmek adına neler yapılabilir sizce?
Vallahi bilmiyorum, böyle halka yani şey falan düzenlense, halk eğitim merkezlerinde falan böyle açık havalarda, nasıl anlatayım? Hani konser verilir gibi aynen seminerler düzenlense daha iyi olur mesela.
Bilgilendirici seminer gibi. Şöyle ben broşürünü de vereyim.
Ve
Alo 183'ü arayarak aile sosyalden daha detaylı bilgiyi alabilirsiniz.
teşekkür ederim bilgilendirdiğiniz için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bizde yok ama ben otizm hakkında da bir bilgim yok şu anda. Yani herhangi bir bilgim yok yani. İlgi alanım olmadığı için pek bilmiyorum ben.
Böyle bilgilendirmelerin artması için, yani halk daha da bilinçlendirilmesi için halkın neler yapılabilir?
Daha fazla böyle bu şekilde broşür dağıtılabilir. Bilgilendirme için reklam verilebilir. Yani daha ne yapılabilir bilmiyorum. Yani açıkçası insanların genel olarak bunları okuması gerekiyor. Okumadıkları için galiba yok böyle şeyler. Yani daha çok farkındalık yaratılması için iletişime geçilmesi gerekiyor bence. İletişime geçilirse her şey daha yaygın hale gelebilir bence. Ben öyle düşünüyorum.
Ne olduğunu öğrendiniz artık. Otizmle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani bence erken fark edilirse her şey daha iyi olabilir bence. Yine insanların bilinçlendirilmesi gerekiyor bence bu konuda. Yani o şekilde davranırsak o insanlara da daha fazla yardımcı olmuş oluruz herhalde.
Kahramanmaraş Otistik Çocuklar Eğitim ve Spor Derneği Başkanı Özlem Özcan, Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunarak otizm bir hastalık değil, nörogelişimsel bir farklılıktır dedi.
2 Nisan Otizm Farkındalık Ayı sebebiyle vatandaşlarımıza otizm nedir dedik. Otizm bir engel değil, farkındalıktır. Aslında otizm her bugün dünyada 5 çocuktan biri otizm tanısıyla ilerlemektedir ve normalde rengimiz maviyken biz 2025 yılında artık kırmızıya döndük. Aslında bu bir alarmdır. Çünkü niye? Tanımız artıyor. Tanımız artması da bizim sosyal yaşam, kültürel, eğitim gibi etkilerden kaynaklanıyor. Çünkü aşırı hiperaktivite bozuklukları, dikkat dağınıklılığı otizmi tetikliyor. Bunun yanında da otizmi bilmemek de otizmin ileriki yaşlarına devam etmesine sebep oluyor. Otizm, özellikle otizmli çocuklar ve otizmli ailelerin toplum içinde fark edilmesi, bilinmesi adına otizmle ilgili çalışmaların çoğalmasını istiyoruz. Eğitimlerin verilmesini istiyoruz. Sosyal medyanın, yerel medyanın, yerel basının, ulusal basının otizmle ilgili çalışmaların artırılması, halkla ilgili yapılan bütün çalışmalara destek verilmesini istiyoruz. Çünkü otizm gerçekten bizim çocuklarımızın ve vatandaşlarımızın gördüğü gibi bir engel grubunda fark edilen bir farklılık değildir. Yani sizler, vatandaşımız, bizler bakıldığında belirli halde görülmeyen ama bunu belirli hareketleriyle fark edilen ve maalesef herhangi bir tedavisi olmayan, tek tedavisinin eğitim, sevgi, ilgi olan bir farkındalıktır. Bu yüzden otizmle ilgili çalışmaların artması, eğitim verilmesi, otizmin farkındalığının farkına varılmasını biz istiyoruz artık. Bize de destek veren siz Aksu TV ailesine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim için otizm çok önemlidir.